Dünya borsalarındaki satış dalgası korktuğumuzdan daha çabuk atlatıldı. Amerika tahvil faizlerindeki yükselişin durması ve doların gerilemesi hisse senedi piyasalarındaki satışların kesilmesini sağladı. Hazine ihalelerine gelen güçlü talep sonrası Amerika on yıllık tahvil faizleri gün içi yaklaşık bir nokta on dokuz seviyesinden bir nokta on bire geriledi. Amerika tahvil faizlerindeki yükselişi reflasyon senaryosunun doğal sonucu olarak görüyor ve endişelenmemeye çalışıyoruz. Ekonominin canlandığı ve enflasyon beklentilerinin arttığı bir konjonktürde tahvil faizleri yüzde bir nokta kırk, yüzde bir nokta elli seviyesine kadar yükselebilir ve hisse senedi yeni rekorlar kırmaya devam edebilir. Ancak bu yükselişin geçtiğimiz iki haftada olduğu gibi panik havası içinde olması zayıf dolar, güçlü risk iştahı argümanını bozarak hafta başında yaşadığımız benzeri satış dalgalarına yol açabilir. Türkiye varlıkları iki günlük satışın arkasından yaralarını sarmaya çalışıyor. Düşüşte başı çeken M S C I Türkiye Salı günü yüzde sıfır nokta altı yükselişle ortalarda yer aldı. Otomotiv hisseleri iki gündür borsadaki yükselişte başı çekiyor. Türk halkının araba sevdasına sözümüz yok. Ancak değerlemelerin şişmeye başladığını vurgulayalım. Amerika ve Asya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da yukarı yönlü sınırlı bir yükselişe işaret ediyor. Aşıya rağmen ikinci dalga nedeniyle Avrupa ekonomilerinden kapanma haberleri gelmesi bizi rahatsız ediyor. Banka hisselerinin yükselişe katılmaması ve Türk lirasının yüksek reel faiz getirisine rağmen satışta başı çekmesi teknik olarak zayıflama işareti. Demir çelik, beyaz eşya, cam hisselerini değerleme ve teknik olarak güçlü görüyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.